Dünyada Türkiye'ye karşı bir kamuoyu oluşacak. Öyle ya da böyle Hatay Türkiye'den kopacak.
Karıma dokundun sen.
Pazar Sürprizi, Heyecan Kasırgası dizi Nöbet'in setine girdi. Tüm tiyoları sizler için topladı. Dizinin ilerleyen bölümlerinde neler olacak?
Bunun karşılığında siz ne alacaksınız?
Devletiniz toprakları üzerinde Akdeniz'de çıkış izni.
Pazar Sürprizi Nöbet'in setinde.
Dur! Oğlum yattığı yerden demez.
Show T V ekranının heyecan ve aksiyon dolu dizisi Nöbet, yayınlandığı ilk bölümden itibaren büyük beğeni topladı. Biz de bu heyecan kasırgasını yerinde görelim dedik ve Nöbet'in setine konuk olduk. İlk olarak dizide çakı gibi bir asker olan Gökhan Gencebay'la birlikteyiz. Havaların düzelmesi işlerini kolaylaştırmış.
Havalar şu anda düzeldi. İklimden dolayı zorluklar bizi artık o kadar etkilemiyor. Soğuklar geçti şimdilik. Bir gelebilir gene diyorlar falan ama
Gökhan Gencebay rolünün hakkını vermeye çalışıyor.
doğru yapmaya çalışıyorum. Çünkü çok özel insanları canlandırıyoruz. Onun için kusursuz e, kusursuz bir iş çıkartmaya çalışıyoruz. Her şeyle.
Dizide gerçek birer komando gibiler. Özel eğitim aldıkları kesin.
Hem dövüş, yakın dövüş, işte diğer intikaller, olması gereken şeyler. <laughs> Bayağı eğitim alıyoruz.
Nöbet'in bir başka yakışıklı askeri İbrahim Kendirci ile birlikteyiz. Operasyona hazırlık yapıyor. Heyecanlı.
Sınır ötesi operasyon var. Ee, biraz heyecanlıyım. İyi olacak inşallah, bakalım.
Güllük gülistanlık bir hava var. Tam operasyon havası var.
Tam operasyon havası.
Havaların düzelmesi onu da mutlu etmiş belli ki. Bu arada yeni bölüm büyük bir heyecana gebe. İzleyiciye şimdiden müjdeyi veriyor İbrahim Kendirci.
Başlıyor başlıyor. Yani ben jandarma tabip asteğmen Kerem Gezgin olarak sınır ötesi operasyonuna gidiyorsam bilin ki benim yüzbaşım, benim binbaşım neler yaşayacaklar. Ee, dediğim gibi seyirciyi güzel bölümler bekliyor. Onun garantisini verebiliriz yani.
Dizinin başrol oyuncusu Yurdaer Okur'la birlikteyiz sette. Azimli ve gözü pek bir binbaşı rolünde Yurdaer Okur. O da rolünün öneminin farkında.
Yeni bir heyecan, yeni bir karakter, e, bir binbaşı oynamak, yani Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu bir personel oynamak e, ağır bir sorumluluk gerektiriyor. E, biz de hakkını vermeye çalışıyoruz. E, Keyifli, o, güzel, detaylı bir rol, e, derinlikli bir rol.
Nöbet son yıllarda çekilmiş asker dizileri içinde aksiyonu en bol, hikayesi en etkileyici dizilerden. Yurdaer Okur da senaryoyu okur okumaz vurulmuş diziye.
onuncu sayfasında falan bir içtima sahnesi vardı. Ee, komutanın işte karakola ilk gelip askerlerle e, tanıştığı sahne. Orada bir e, hikaye anlatıyor. E, başından geçen bir olayı anlatıyor askerlerine. E, o sahneyi okudum ve ben dedim ki bu <laughs> e, ben bu karakteri çok e, yürekten, içten oynayabilirim. E, çok heyecan duydum.
Başınız öne eğilmesin evlatlarım. Onurlu, inançlı, kararlı, dimdik durun. Devam edeceğiz. Hepimiz vatan için gerekirse can vermeye hazır. Nöbete devam edeceğiz.
Madem setteyiz, usta oyuncudan küçük tüyolar alalım ilerleyen bölümlerle ilgili.
E, tabii e, ama yine de bir sınır kasabası, sınır kasabasında geçiyor hikayemiz. E, Hatay'ın e, sınıra yakın bir kasabasında geçiyor. Hayali bir kasabada geçiyor. E, senaryo e, ilerleyen bölümlerde bakalım bizi nereye götürecek. Tabii sınır ötesi e, işte operasyonlara gidip geliyoruz. E, global e, çevreyi aslında ilgilendiren de bir proje haline gelecek yani ileride senaryoda bunu göreceksiniz.
Nöbette binbaşının eşini canlandıran Deniz Bolışık'la birlikteyiz şimdi de. Çekimlerden memnun, hatta doğayla bol bol iç içe oluyormuş.
E, tabii bir bayan olarak benim daha başıma dağ bayır gelmediği için <laughs> e, benim için çok sıkıntı değil ama onların neler çektiğini görebiliyorum yani hani. Ama gerçekten değişik bir ortamda setteyiz yani baktığınızda hiçbir medeniyete dair bir şey yok. O yüzden hepimiz için orijinal bahaneyle doğaya karışmış oluyoruz.
Karakterine dair detayları da öğrenmek isteriz Deniz Bolışık'tan.
Oynadığım karakter binbaşı Barış Kalender'in eşi Ayşe. Ee, Ayşe böyle güçlü bir karakter. Biraz e, yaşadığı ve hissettiği şeyleri içine atan bir karakter. Kocasını çok seviyor, çocuğunu çok seviyor. Çocuğunun, e, bir dakika bunu ikinci bölümde görmüş müydük? Bazı problemleri var bunlarla işte hayatta, e, hayata karşı göğüs germeye çalışıyor. Benim Ayşe'ye dair en çok söyleyebileceğim şey güçlü ve birazcık duygularını e, içinde yaşayan bir karakter. O yüzden biraz böyle tam bir asker eşi gibi geliyor yani hani kriz yönetimini içinde çözen bir kadın.
Dizinin bir başka gözü pek askerlerinden Bahadır Buyruk yanımızda şimdi de. Genç oyuncu nöbetin dokunaklı hikayesini anlatıyor.
Bizim jandarmamızın hikayesi. En başta gerçek ve çok dokunan bir şey yani. O yüzden senaryonun her şeyini çok seviyorum.
Peki ilk iki bölüm yayınlandı. Ne gibi tepkiler aldınız çevrenizden, arkadaşlarınızdan?
Valla çok olumlu tepkiler aldık. Ee, sanıyorum giderek artarak da devam edecek.
Ee, ilerleyen bölümlerde daha da yükseleceğiz zaten. Tepkiler çok güzel, daha da güzel olacak.
Burak Sarımola ile birlikteyiz sette şimdi de. Nöbet dizisinin nasıl gerçeğe uygun çekildiğini anlatıyor bize. Dizide yaşanan her şey gerçeğe çok yakın.
Geldiğimizden beri eğitim alıyoruz. Hem e, yakın dövüş eğitimi alıyoruz, hem e, silah atış eğitimi alıyoruz. E, birçok eğitimden geçtik. E, zorluyor bizi. Aynı zamanda e, spor yapıyoruz. Gücümüzü arttırmak zorundayız çünkü gerçekten zorlu şartlar. Yani dağa çekiyorsak gerçekten dağa çıkıyoruz ve onun için güçlü olmak zorundayız. Şu an güçlendiğimi hissediyorum.
Setten haberler bu kadar. Daha fazlası bu akşam Show T V ekranında yayınlanacak olan Nöbet dizisinde. Sakın kaçırmayın.
Bu vatan için şehit oldum. Sen Seher'imi koruyamadın demez. O daha çok küçük.
Biz Türkler topraklarımıza çok düşkünüzdür. Üstündekine de, altındakine de.